Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çift çift pişen lavaş tarifi vermek istiyorum sizlere. İnşallah bu videomu da diğerleri gibi beğenir ve denersiniz. Görüyorsunuz içerisinde maya olmadığı halde çok güzel kabaran ve iki taraflı piştiği için de işimizi pratikleştirecek çok kolay ve güzel bir lavaş tarifimiz var. Bu tarifimizde yumuşacık lavaşlar elde etmemiz mümkün. Şimdi hamurumuzu yoğurarak başlayalım. İlk olarak hamurumuzun içerisine 2 su bardağı 250 milimlik bardakla sütümüzü ekleyelim. Sütümüz ılık ya da oda sıcaklığında olursa hamurumuz daha yumuşak kıvamlı olacaktır. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim ve 4,5 su bardağı da unumuzu ekleyip güzelce yumuşak bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak açtığımız ekmekler de o derece güzel olacaktır. Önce tahta bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Daha sonra da elimizle homojen bir kıvam alana kadar güzelce hamurumuzu yoğuralım. Kasede yoğurma işlemi bittikten sonra hamurumuzu tahtanın üzerine alalım, tezgahın üzerine. Orada da güzelce 3-4 dakika boyunca hamurumuzu güzelce kıvama getirip yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu rulo haline getirip hamurumuzdan bezeler elde edelim. Ben bu ölçülerle elde ettiğim bezelerden 20 adet lavaş elde ettim. Siz de daha büyük yapmak isterseniz bezenizi biraz daha büyük tutup sayınızı, adetinizi azaltabilirsiniz. Hamurumuzun bezeleri büyüklüğü bu şekildeydi. Küçük bir mandalina büyüklüğündeydi. Şimdi alıp açma işlemine geçebiliriz. Eğer hamuru bu şekilde üzeri örtülü 5-10 dakika bekletirseniz hamurunuz daha güzel açılacaktır. Fakat şu an açma işlemini küçük yapacağımız için de bekletmeden de hamurunuzu açmaya başlayabilirsiniz. İlk olarak 30-35 santim civarında hamurumuzu açalım. Tüm bezelerin hepsini açtıktan sonra yağlama işlemine geçeceğiz. Burada sıvı yağ kullanacağız arasına. Çünkü bezeler yapışmasın hem de ikişer adet pişirelim diye işimizin kolaylaşması açısından arasına yarım çay bardağı civarında toplamda sıvı yağ kullanacağız. Bezelerin hepsini açıp bir kenara alalım. Açmış olduğumuz bezelerin arasına fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yağ sürüp diğer açmış olduğumuz hamuru da üzerine kapatalım. Çok fazla bastırmamıza gerek yok. Hafif kaymayacak şekilde kapatsak üzerini yeterli. Hepsini aynı işlemleri uygulayalım. Toplamda 20 adet bezemiz vardı. Üst üste kapatınca 10 tane elimizde hamurumuz oldu. Üzerine örtelim ve 10-15 dakika civarında bekletelim hamuru. Dinlendirirsek daha güzel açılacaktır.
Hamurumuzu çok fazla un serpmeden açma işlemine başlayabiliriz. Merdane yardımıyla o tarafına bu tarafına elimizle çevirerek üzerine hafifçe bastırmadan güzelce açmaya çalışalım. Eğer isterseniz iki kat pişirmek istemezseniz oklava yardımıyla hamurları tek tek büyük servis tabağı büyüklüğünde açarak da işleminizi yapabilir, lavaşlarınızı pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde daha pratik olduğu için ikisi hem yan yana pişeceği için, aynı anda pişeceği için hem de üst üste pişirdiğimiz için lavaşlarımız oldukça ince olacaktır. Diğer türlü tek piştiği için çok kabarır ve bu yüzden de lavaşlarımız daha kalın ve kuru olurlar. Böyle üst üste pişirdiğinizde daha ince olacaktır, yumuşak olacaktır. İsterseniz bu sayıyı artırabilirsiniz de. 3 katlı, 4 katlı da yapabilirsiniz eğer kolayınıza gelirse tabii ki. Hepsini açtıktan sonra pişirme işlemine geçebiliriz. Ben tavamı önceden ısıttım. Çok yüksek ateşte değil, kısıkta da değil. Yüksek ateşten bir tık daha kısık bir ateşte pişirelim. Hamurumuzu koyduktan sonra kabarcıklar oluşmaya başladıktan sonra hemen tersini çevirelim. O tarafı da kızardıktan sonra elimizle hemen açalım. Çok kolay bir şekilde açılacaktır. Sadece elinizi yakmamaya dikkat edin. Buharın etkisiyle çok sıcak oluyor çünkü açarken. Buna dikkat ederseniz hiçbir sorun olmaz. Çabucak da pişiyorlar zaten. Diğer hamurlarımıza da aynı işlemleri uygulayalım. Tavamızın üzerine alalım. Elimizle çevirelim ki her tarafı eşit pişsin. Kabarcıklar oluştuktan sonra hemen tersini çevirelim. Altı da piştikten sonra arasını ayıralım ve hemen tavanın üzerinden alalım. Bir bezin üzerine serelim ve üzerine de kapatalım ki lavaşlarımız kuru olmasın, yumuşak olsunlar. Bu pişirme tekniğiyle siz de istediğiniz sayıda lavaş pişirebilirsiniz. Bu arada videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Her salı saat 17.30'da yeni bir videom var. Eğer bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz lavaşlarımızın hepsi pişti. Evde kendi yaptığınız gibisi de yok gerçekten. Dışarıdan aldıklarınız hem çok sert oluyor hem kuru oluyor. Bakın yumuşacık oldu gerçekten de. Hepinize tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun.